Konuda.
Bir dakika, ona yanıt verecek Selma ama Fahri telefon hattındaymış, bakkal Fahri Bey. Fahri Bey merhabalar.
Merhabalar.
Fahri Beyciğim, sizin İlhan'ın çocuğunun annesiyle, hayat arkadaşıyla Selma ile ilişkisi varmış. Aralarının bozulmasının nedeni de siz misiniz? Yani sizle kısacası sevgiliymiş yani.
Bizden benle mi?
Evet öyle dedi.
Peki ne zamandan beri sevgiliymiş?
Güzel soru. Ne zamandan beri sevgililermiş?
Aşağı yukarı bir seneden fazladır Fahri Bey.
Fahri Bey biraz yüksek sesle, biraz yüksek sesle olur mu?
Peki. Ya ben iş yerindeyim, bakkaldayım şu anda. Yüksek konuşamıyorum. Dışarıda insanlar var.
Çok mu
Esnaf ya.
Şimdi, şimdi, şimdi bu insan bu köyle kaç, bırak beni, ben en son gelenim.
sıra mı bekliyor bakkalda herkes? Buyurun.
Bu köye geleli iki bin on dokuz mu yirmi bilmiyorum. Bu adam benim yanımdaydı önce. Evi de yanımdaydı.
Tamam.
Atça tarafında duruyordu. Ben şimdi madem böyle bir sevgili varmış, saat altıda işe giderdi. Kaçta geldiği belli değil bunun.
Ha.
Bununla bu bana, az kapıyı kapat oğlum. Şimdi bu vatandaş bir akşam baştan gelelim olaya. Bir akşam geldi, böyle çalışıyorum. Ben dedi bez alacağım çocuğa.
Evet.
Tamam dedi ama böyle artı artı eli cebinde.
Bak beraber olunca nasıl belli?
Ama parayı diyor bir ay sonra veririm diyor.
İkisi aynı şeyi söyler.
Ben, ben de şimdi bir ay bir ay sonra veririm parayı dedi.
Dur bir dakika dinleyelim.
Ben dedim veresiye hesap açmıyorum. Bu şimdi eve gider. Bana sabaha kadar ya.
Peki veresiye hesap aç, özür dilerim Fahri Beyciğim, veresiye hesap açtırmak isteyen İlhan mı?
Aynen öyle.
Ha, anladım.
İlhan Bey hesap.
Sen de vermedin de bunu tabii.
Yok şimdi vermemesi bana böyle dik dik konuşuyor. Ama diyor parayı bir ay sonra veririm. Tamam mı?
Ha.
Ben de başlıyorum.
Bak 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 bak.
Bana ondan sonra eve gider bu gece.
Ulan senin var ya.
Yazar sabaha kadar mesaj bana.
Ha, niye uyuz oldun ki? Adamcağızın belki parası yoktur.
Didem Hanım bir şey, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Dur bir dakika İlhancığım.
Didem Hanım bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Bir dakika. Bir, bir dakika sen bekleyeceksin önce. Benim dediklerimi yap. Fahri Beyciğim siz hoparlör, yani ben sizin sesinizi sağlıklı alamıyorum. Ee, hoparlörden mi konuşuyorsunuz? Kulaklıktan mı konuşuyorsunuz? Nereden konuşuyorsunuz?
Ben normalde konuşuyorum ama şey, internetlerde, telefonlarda sıkıntı var. Çekmiyor falan.
Biraz yüksek sesle biraz konuşur musun lütfen? Ha.
Şimdi e, bu adam bana hesap açmadı. Bir kafayı takar. Oradan ondan sonra gece gider eve bir sürü mesaj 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 yazar sabaha kadar. Sabah.
Ha sizi. O kadar kafayı taktı size.
Sabahleyin bunu aradım, bakmadı telefona. Ondan sonra bunu ben birkaç gün sonra çağırdım gene. Neyse orada madem öyle ben bununla hesap açmadım diye bana kafayı taktı bu.
Yani kafayı kafayı taktı sonra karısı yani şey çocuğunun annesiyle Selma'yla e, ikinizi mi yakıştırdı? O yüzden mi kafayı taktığı için mi?
Aynı şimdi bak oraya geleceğim. Benim yanımda bunlar bir buçuk, bir buçuk, iki sene durdular.
Ha oraya gel.
Yan tarafımda.
Evet.
Aynı binanın yanında durdular.
Tamam.
Bu sabah altıda işe gider, gece kaçta geldiği bellidir.
Nereden biliyorsunuz sabah altıda işe gittiğini nereden biliyorsunuz?
Madem öyle, ya, yan yanayız da altı buçukta
Selma aynen tele...
Ha sen de sen ama şunu söylüyor Fahri Beyciğim, sürekli onların evini gözetliyormuşsunuz.
işe gidiyor. Ya oraya gele, oraya geleceğim bir.
Hadi oraya da gel inşallah.
Madem öyle yanımda, yanımda durdular bir iki sene, bir buçuk sene tam bilmiyorum artık.
Ha tamam.
Ben muhatap değilim, konuşmuyoruz. Selam sabah yok.
Aha.
Konuş.
Allah'ın selamını veremem ben senin gibi insana.
Madem or, oradan çıktı bu beyefendi. Benden karısını kıskanıyordu da olmayan karısını.
Olmayan karısı derken yani çocuğunun annesi işte, beraber yaşıyorlar.
Yetmedi. İşte her
Fahri Beyciğim bir dakika, Selma'cığım e, seni, seni çok kıskanıyormuş. Fahri Bey'den de kıskanıyormuş. E, Fahri Bey de diyor ki kafayı ben veresiye vermediğim için bana taktı diyor. Fahri Bey nereden biliyor senin kocanın kaçta gidip kaçta şey yaptığını çıktığını Selma? Selma attı mı? Attı değil ki. Selma'cığım attı mısın? Selma duyuyor musun beni?
Evet e, abla hattayım.
Duydu mu Fahri Bey? Ne oldu, sesin gitti ya. Fahri Bey konuşunca <laughs> dedim ne oldu?
Dili tutulmuştur evet.
Yok dinliyordum.
Dur İlhan. Peki dinliyorsun da.
Şimdi yumuşar o.
Nasıl yumuşar? Fahri Bey'in sesini duyunca mı yumuşadı?
Şimdi bakın ben
Bir dakika sen konuşma, Selma bir konuşsun.
Sen ne diyorsun ya? Bir sus ya, bir sus ya.
bak
Ne diyorsun sen?
Evet bence de bir konuşsun.
Adam nereden görüyordu? Adam zaten yanı başımızda yani. Esnaf yanı başımızda ya.
Tamam da e, karısını diyor benden kıskanırdı diyor. Fahri'den kıskanır mıydı seni?
Abla herkesten kıskanırdı. Herkese de karşı herkesten kıskanırdı. Bir tek o değil ki.
Başka kimden kıskanırdı canım?
tabii tabii tabii.
Merak ettim, kimden kıskanırdı?
Başka hiç kimseden de kıskanmadım.
Ben isim vermek istemiyorum ablacığım.
Başka...
Bir sürü oradaki esnaflar, oradaki insanlar hep benim sevgilim. Ona bakarsanız, ona bakarsanız, İlhan Bey'e bakarsanız bütün köyün erkekleri benim sevgilim.
Aa, ay bütün.
Yazıklar olsun be. Sana senin gibi
Ya bak benle benle konuşma.
İlhan bir dakika, ben şey sormak istiyorum.
Ben Didem ablayla konuşuyorum.
Sen, tamam benle konuş. Selma bir dakika.
Sen değil misin?
Selma bir...
Eve
Ha söyle, söyle sen söyle önce. Söyle canım.
sen diyorsun kardeşim sen ne alıyorsun? Ben kendim bak kazandım. Kendim yedim.
Genç.
Bakkallara tembih dedim. Bu vermem bunu diyorsunuz. Ben ne yiyecek ya çocuk evde?
Peki Fahri Bey ben şunu sor.
Fırına tembih et, bakkala tembih et, oraya tembih et. Abi bak ne diyorum şey abla pardon.
onlar birbirine saygı.
Ha söyle.
Sana bir şey söyleyeyim mi ablacığım?
Söyle canım.
Bak bütün köyde esnaflar benim sevgilim ona bakarak diyorum. İlhan Bey'in demesine.
Ha, bir dakika bekle Fahri Beyciğim.
Ben nereye gitsem oraya
Bir dakika Fahri Beyciğim sen, senin Fahri Bey duyuyor musun beni?
Sizi duyuyorum.
Tamam.
Ben şimdi o benim yanımda duruyordu. Bir sene, bir buçuk sene durdu.
Ha. Tamam.
Tuttu, oradan çıktı. Benim dükkanın yanına yine kiraya geldi. Yan yana. Bilmem neyini kıskan yanıma niye geldi? Alamadım mı? Alıp başka yere gidemedim mi?
Dur yanıt versin.
Erkek miyim?
Yanıt versin. Söyle İlhancığım.
Evet, yanıt veriyorum Fahri Bey size. Ben köyümde esnafıma güveniyorum. Köyümün insanı, arkadaşım dediğim insana güveniyorum. Aynı merdivenden çıkıyoruz, aynı binaya giriyoruz diye senden uzaklaşmak istedim. Senin dükkanın orada diye ben oradan ev tutmayacağım mı? Sen karakterli bir insan olmuş olsaydın, bizim senden husumetli olduğumuzda Selma senin yanına geldiğinde kızım git biz böyle böyle senin için kavga ettik. Başka yerden alışverişini yap deyip gönderecektin. Ben senin o zaman elini sıkardım. Sen de nerede bu? Senin hatan sadece bu değil. Benim Selma Akkuş'a diş hastanesine gittiğinde peşinden gitmelerin.
Senin çocuğun peşimde geldi. Savcılığa o kadar ben size verdim. Senin yaptığın esnaflık değil. Senin yaptığın delikanlılık hiç değil. Köyünde bir insan, kadın ne esnaf, bir delikanlı, bir adam bakmaz. Sen hem kendin hem çocuğumu görmeme bile engel oldunuz.
İlhan. Bir dakika e, Fahri Beyciğim. Şimdi senin oğlun Emirhan'ın e, Selma'ya para verirken görüntüleri var. Senin, senin oğlun...
E, para,
Anlamadım Fahri Beyciğim. E, sizin oğlunuz Emirhan e, Selma'ya neden para veriyor? Selma hatırlamadı da.
valla para, para verdiğinden bilgim yok. Çünkü bunlar konuşurlar, muhabbet ediyorlar.
Aha.
Yan yana da geliyorlar, dertleşiyorlar da.
Aslında özür dilerim, siz de değil de oğlunuz.
Bir dinler misiniz? Önce bak şimdi bu adam bu köye geldi.
Dinlerim tabii. Niye dinlemeyeyim? O yüzden dinlemenizi dinlemek istiyorum.
Durduğu ev sahibinden kıskandı, adını çıkardı. Bakkalcılardan çıkardı, kahveciden çıkardı, operatörden çıkardı. Sayın mı koyu da? Sayın mı? O çok iyi biliyor. Bütün koyu bağlansın bak, koya
İlhan, herkes adını çıkarmışsın. Ayıp değil mi?
Yalan.
sorun koya.
Şimdi size az önce başta söylediğim gibi bunlar bu olay piyasaya çıkınca zaten kendilerini düzlüğe, sağlama, yani temize çıkartmak için yapmış oldukları düpedüz yalan.
Nasıl?
Benim köydeki diğer esnaflar da bağlansın. Ben hangi esnaftan? Fahri, evet. Çünkü hakaretli ben diyorum.
Bir dakika Fahri Beyciğim, Fahri Beyciğim. Ee, Selma'ya hala yardım ediyor musunuz? Yardım ettim.
Ediyor, ediyor.
Sen dur. Ha.
Ya ben niye yardım edeyim? Selma buraya alışveriş etti.
Öyle diyor.
Kartları vardı, hesap kartları. Ay başında paraları yatar, kartından borcunu çekerdi.
Ha ha.
Peki özür dilerim. Ee, İlhan'a veresiye vermemişsiniz ama karısına neden veresiye veriyor? Hakaret etmeyin.
Evet.
Buyurun. Daha neden?
Ettirecek.
Şerefsiz olan belli.
Çünkü fırına gider, belki veresiye vermeyin.
Bir dakika.
Bakkala gider, veresiye.
Nasıl anlamadım?
Karı kocanın ayrı bir hesap olur mu?
Ya ben benim sorum o değil. Bak karı kocanın ayrı hesabı olmaz ama benim sana sorum o değildi. Madem bu adama gıcıksın, adamdan hoşlanmıyorsun.
Evet. Evet.
Dur bir dakika ama. Madem o, peki onun karısına niye bu kadar çok opsiyonlu davranıyorsun, veresiye veriyorsun? Niye ona o kadar?
Adamın yiyecek bir şeysi yok. İki tane çocuğu var.
Abi canım.
Bu çocuklarını getiriyor.
Ha.
Bakkaldan alışveriş ettirmez. Çocuklar aç kalır. Yiyecek ekmek alamazlar.
Selma'nın şu anda Selma'nın size borcu var mı veresiye defterinde borcu var mı?
Bir ondan sonra.
Olmaz.
Yok, ben buradan gittikten sonra kapattım. Karttan zaten üç dört beş günü çekiyordum.
Ama İlhan'a vermediniz, İlhan'a vermediniz, Selma'ya verdiniz, doğru mu?
Tabii canım.
Ee, veresiye.
Ya ben, onlar kim düşmanım değil benim.
Ya
Sonuçta.
Enteresan.
Sus ya.
Selma
Yeter artık ya. Ulan ne istedin benden? Ne istedin benim beş yaşındaki çocuğumdan? Ne istedin yuvamdan? Ne istedin? Paran yerini bilemezsin. Adamlık parayla değil. Delikanlılık parayla değil. Yeter artık. Yeter. Niye koydun? Senden ben kavga ettim. Sana ben yapıştım. Niye aldın? Ulan benim resmi nikah olmazsa imam nikahlı anlaştım. Çocuğumun annesi. Niye koydun bakkalına? Niye verdin? Sen delikanlı olsan koymazdın. Baş... Ben İstanbul'da çalışıyordum. Haftalık üç bin lira para Selma'ya gönderiyordum. Paranız varken veresiye alma Selma. Dün paranız bitince alın.
biz sen, sen
Kötü mü bu?